Refarmlayalım o zaman. Ne? Ne? Ben nasıl geçtim buraya? Ben tıklamadım hiçbir şeye. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Ben bir şeye tıklamadım.
Düşür. Bastım ben oka. Blink var mı Emin? Bekle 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 bekle. Üstümde asaslar. Taşın üstüne koş, taşın üstüne koş. Taşın hep... Kanka taşa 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 vursana. Aynaya koş, aynaya koş, aynaya koş. Emin aynaya koş sen. Emin aynaya koş. Emin aynaya koş, aynaya koş. Vur vur vur, taşa vur, taşa vur, taşa vur. At vur, at vur, at vur aynaya at vur. Çabuk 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 Tormentli. Bizde bizde. Vur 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 vur. Z'den düşür, Z'den düşür, Z'den düşür. Bizde bizde bizde. Z vur, Z vur. Garibanın yüzü gülür mü lan? Z vur, Z vur, Z vur. Destler bende hazır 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 hazır. At Z'den tor attım. Vur. Tormentli vur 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 vur. Bastım oka, bastım oka, bastım oka.
Malisli. Bak bak M P geldi bak. Hop. Bende mi lan? Aha vallahi bende.
Bayağı adama vurdum, bakalım ne olacak. Baksan ne yanıyor. İki tane. İki tane geldi. Başka gelmez bence. Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Dört tane geldi. Şimdi bir kişi daha incir atsaydı oraya var ya.
Tabela abi aynen öyle. Hayasızın dediği gibi.
Koş. Cennetil bunlar değil. yetmişler. İndir. Vur F R kırk beşinde. Vur F R kırk beşinde. En sağdaki meci tekle. L R meci tekle. Bir link attı lan. Vallahi Cem iyi bir link attı adam, haberin olsun. Devam et. Pot bas. Direkt önüne yürü. Teklet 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 teklet. Direkt çık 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 çık. Direkt altmışlar. İndir. Hemen gel geri. Bak altmıştan sonra gel geri. Gel geri gel geri. Tekrar dön şimdi oraya. yetmişler. Yaklaş yetmişler. İndir vur F R kırk beşinde. İndir F R kırk beşinde. İndir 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 kırk beşinde. Koş hemen tekrar koş. Tekrar koş koş koş. Restore sil koş. Çık bir daha geri. Bir daha geri gel. Bir daha geri gel. Kafaları kör. Gel geri gel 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 gel. Tekrar dön oraya. F R otuz üç hazır. Vur altmışlar. İndir. Vur yan kırk beşini. Tek yiyebilirler. Vursana. Hemen ilerle ilerle oraya. Bir geri gel. Bir daha geri gel. Mana bas. Direkt yetmişler. İndir. İndir yetmişler. İndir indir indir. Vur F R kırk beşinde. Vur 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 F R kırk beşinde. İlerle ilerle. Saf atarak ilerle. Direkt altmışlar. İndir. Vur ya kırk beşinde.
Beslerini bas, koşacağız. Çiftle. Yürü şimdi. Yürü yürü yürü. üç nova üç nova. Solu solu hazır. Vur.
Neden tarayın?
Hadi at. <laughs> İki.
Dil atıyor ya.
Raptor düştü lan. Oha bir de trial düştü.
Hemen klip alalım mı?
Al al.
Bu da iki K ile V S demek oluyor arkadaşlar. üç V S birimizi hayırlı olsun.
A S gelebilir. Hadi lan, hadi lan. Bende olabilir. Vallahi bende olabilir. Hadi oğlum be.
Görüyoruz be amına kodum yalancısı. Neredesin?
Hadi oğlum be.
Aga vuramamışım bile amına kodum en son.
Salak mısın oğlum? En son şu bak attığım demeç bin beş yüz altmış sekiz son, son benim vuruş büyük ihtimalle.
Ice, Ice'da kaldıysa kaldı kardeşim, yoksa hiç.
Bak görürsün sen şimdi. Bak şimdi görürsün. Ya benim son vuruşta kaldı ya adamlarda.
<laughs> Mevzuyu kesiyor. Adamlar devayı kesti biz bu falan alana kadar şaka gibi.
Yürüyor çocuğu. Koydum çocuğu be.
Y T D Broncoin. Dedim Brovas. Brovas set. Sadece kirveler takar. Holy Brovas olur gibi. <laughs> Yeni itemin adı Holy Brovas Assassin.
Kırma skillim yok sana karşı ama yapacak bir şey yok. Kuruyan Master'ın yanınca kaçmazsın ama ya. Sen öldün.
Portlayalım ya. Bak bu, rot bu rotada gidiyor bu. Ortaya dönüyor. Bak bak buraya dönüyor. Gördün mü? Buradan gidiyor.
Klip atsanıza klip. Şuraya bir klip alın. Bana hemen klip gönderin abi. Bu piçi de reportlayalım. Manticore'dakini de reportlayalım.
Geldin. Sudan gel, sudan gel, sudan gel, sudan gel. Bak seri. Seri sudan gel. Herkes sudan girsin, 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 girsin. Şanga'ya hazır desler. Şanga'ya üç, iki, en arkadaki magelere Şanga koş. Koş Şanga'ya. At des, vur.
Şanga'yı tek attım da ölebilir. on attım.
Helal size.
Be, aldım.
Çok güzel be.
Çık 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 çık.
Asas burada hala. Sonra gidiyorum. Ölümüne dalıyorum. Üstümüzde yer yok. Botu çıkarttım mecbur. Çünkü silah tak çıkart yapamayacağım. Bir tane mana geçirmem lazım. Bilerek altmış fix diyorum. Şimdi anlayacaksınız. Tam bu tur öldü bu adam. Şimdi atak skill'lerini tam kullanacağız.
Adamları niye kestiniz oğlum? V S atıyorlardı ne güzel ya. Bari yabancıya gitme, ben keseyim ya. <laughs>